Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu evrim oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar oyunda yanlışlıkla birleştirdim ikisini. Bu çıktı. Ben şunları da birleştireyim de bölüm boş olmasın. Hafiften boş olacak, ona yapabileceğim bir şey yok. Girelim şuraya. Topla topla topla. Beyefendi niye öyle diyorsunuz? Alındım. Gücendim. <laughs> Arkadaşlar tabii ki her zaman gibi reklam çıkacak. Yeah bitch. Bedavayı açalım. Hadi bakalım. Demet akalın. Hop. Giga mini. Bir tane de ben açayım. Beyefendi niye öyle diyorsunuz? Alındım. Gücendim. Giga Retrobot. Tamam. Sıra burada, buraya girelim. Hadi bakalım. Hop. Süper amip. Süper bitki. Süper kabuklu. Süper balık. Bir tane daha alalım. Tamam. on beşlikten alalım. Tamam. Bölüm boş olacak dedim ama o kadar da boş olmadı herhalde. Süper kertenkele ortaya çıktı. Geliştirmeler.
Hı, dördüncü. İki tane verelim buna. Buna da verelim. Başka var mı? Yok. Hop hop. Gökdelen geçiyor sanki üstümüzden mübarek. Bu nasıl ses ya? Geri çıkalım. Buraya girelim. Hop. Ve tabii ki hiçbir şey olmadı. Sürülen gezgin. Hmm. otuz bedava diyelim. Tamam, böyle devam edelim. Bayağı hızlı kasılıyor da buradan. Neye vereceğim yani, değil mi? Her şey parayla olmuş be. İçiniz dışınız para amına.
Arkadaşlar, bu video da bu kadar olsun. Biraz boş oldu ama olsun. Hadi bye bye.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.